Merhaba arkadaşlar. Bakın bugün çok güzel bir oyun oynayacağız. Şimdi benim bir tane abim var, yeşil kafalı. Ona şakalar yapacağız, tamam mı? Hadi şimdi eve doğru gidelim. Ama abime yakalanmamamız lazım. Abim beni bir yakalarsa mahveder. Bakalım buradan, şuradan geliyoruz. Kapımızı açtık. Evet, burada ayak izleri var. Burada şaka yapmak için abimin koltuğuna bunu koymam lazım. Evet, aldım onu bakalım. Şimdi ne tarafa gitmemi istiyor? Benden bu tarafa gitmemi istiyor. Evet, buraya koyacağız. Şimdi hemen kaçalım. Kaç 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 kaç, abim görmesin. Eyvah, dışarı çıktım bakalım. Nasıl olacak şimdi, birazdan seyredelim. <laughs> Abi sana şaka yaptım.
I know this is Lucas's fault.
Nay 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 nay. İşte gördün abi sen. Şimdi bölüm geçtik. Bakalım. Evet, akvaryum içindeki yengeç alacağız. Abimin pizzasının üstüne bırakacağız. Çok heyecanlı olacak. Abim parmakları sıkışacak. Hemen alalım şunu şuradan. Hop. Hızlı olmamız lazım çünkü abim uyanmadan bu işi halletmemiz lazım arkadaşlar. Abimin pizzasının üstüne koyalım. Hop. Şu pizzayı da şöyle atayım şunun üstüne. Evet, kaçalım arkadaşlar. Hadi kaçalım şimdi. Hop hop. Çabuk çabuk çabuk. Aman kafamı her yere vurmayayım.
Ouch, my hand.
İşte gördün abi sen şakayı. Lay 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 lay. Hadi bakalım şimdi diğer bölüme geçtik. Evet, şimdi 3. bölümdeyiz. Bakalım bu sefer ne şaka yapacağız abime. Evet, burada gördüğünüz pudrayı küvetin içine dökeceğiz. Hadi şimdi aşağı inelim. Tekrardan gelelim. Yerini gördünüz mü ya? Dur bakayım şöyle. Neredeydi bunun yeri? Şu tarafta mıydı? Banyo şurasıydı galiba. Yok, burası değildi, şurasıydı galiba. Hop, burada mı ya? Allah, burası yanlış yere geldik ya. Şuradan çıkayım. Şu kapıyı açalım bakalım. Ha, evet, işte burası. Alalım şimdi bunu. Şurada küvete. Dökelim. Heh, kaşıntı tozu. Abim çok kaşınacak. Eyvah, geliyor galiba, yakalanmadan kaçayım buradan. Ne tarafa gideceğim de, eyvah sıkıştım.
A bath is exactly what I need right now.
Eyvah kaçayım, çok yakalanacağım arkadaşlar. Eyvah, abim beni yakaladı. Ya işte gördüm ben günümü. Arkadaşlar videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.